Merhaba arkadaşlar. Bugün yağmur yağdığı için parkta oynayamıyoruz. Siğla minik kuşlarını beslemeye gidiyor. Acıkmışlar. Yem verecek onlara, değil mi Siğla? Evet.
Bakın anne, bunlardan verebilirim.
Onlardan vermeyelim. Orada mısır var ya, kuşlar mısır yiyorlar. Hadi gidelim.
Bir kepçe mısır alacağım.
<laughs> Tamam. Hadi mısır verelim, gidelim.
İçinden şey civciv çıkar mı?
<laughs> Mısırın içinden mi?
Evet.
Çıkabilir de çıkmaya da bilir. Hadi bakalım çıkacak mı? Hadi buradan köprüden geçelim.
Şunu anne.
Hadi gidelim. Ben de geliyorum. Hadi beraber.
O zaman bir tane şey yapalım. Buradan geçtik. Sonra böyle yap.
<laughs> Bravo kızıma. Hadi koş. Evet. Bakın arkadaşlar, çok yağmur yağmış burada. Birazcık ıslak. Hasta olabiliriz ama, değil mi? Islak yere oturmamalıyız. Hadi gel. Kuşlara gidiyoruz. Bak ben gidiyorum.
Bak anne.
Ben gidiyorum kuşlara.
Geliyorum, geliyorum. Anne, şuradan geçelim mi?
Evet, en sonunda tavus kuşumuzu da gördük. Evet, sanki sıkılmış gibi biraz, değil mi? Allah'ım ne kadar güzel yaratmış, değil mi arkadaşlar? Renk cümbüşü var resmen. Evet, burada da güvercinlerimiz var böyle. Siğla yiyorlar mı yemleri? <laughs> Bir tanecik bir tanecik mi atıyorsun? Bak çok acıkmış. Siğla keklikler nereye gitmiş?
Ben bir tane daha mısır alacağım.
Gördün mü nasıl ses çıkardı?
Anne ama bunda çok var mısır.
Evet, o doymuş artık, yemiyor anneciğim.
<laughs> Nasıl yapıyor? <laughs> Evet, sen daha güzel yapıyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, bunlar da bizim minik kuşlarımız. Kuş hayvanat bahçemiz.
Lan ne kadar yapıyorsun?
Bazı kuşlar, tavuklar. Sila bak, kavga ediyorlar. Kavga ediyorlar bak. Ay ay ay.
Uyuyor. Biliyorum.
Yiyorlar mı Sila?
Benimkiler yiyecek yiyecek.
Bak çok sevmiş, gördün mü? Bak.
Çünkü anne hepsinden vermedin hepsine.
Hı hı.
Bak benimki bir tane olduğu için yiyor. Kavga etmiyor.
Evet.